112 acil çağrı merkezi.
Merhaba, ambulans ihtiyacımız var da.
Merhaba. Tabii yönlendirelim. Adresiniz alınmış zaten. Hastanın ne şikayeti var?
Yatalak hasta solunum cihazına bağlı, soluk alıp veremiyor şu anda. Solunum cihazı mı artık arıza var mı bilemiyoruz.
Tamam. Kaç yaşında?
Ya.
Tamam. Yaşlarında erkek mi kadın mı hasta? Tamam. Hasta solunum cihazına bağlı dediniz. Şu an nefes mi alamıyor diyorsunuz?
Evet. Evet. Evet.
Tamam, şimdi şöyle ambulansı ben bu verdiğiniz adrese çıkartıyorum. Evet.
Hastanesinde takipli hastasıyız.
Tamam, o önemli değil beyefendi.
Alican Hastanesi'nin önünde.
Ekipler gelir hastayı değerlendirir. Ona göre bir hastane konusunda tekrardan konuşuruz onu ama şu an önemli olan hastanın gerçekten nefes alıp alamadığı mı?
Tamam. Tamam.
Cihaza trakeostomiyle mi bağlı? Home ventilatörünüz mü var sizin evde?
Evet, şu boğazdan bağlı. Evet, trakya cihazı.
Tamam, boğazından bağlı küçük bir cihaz var hastaneden verilen size, ondan bağlı.
Evet.
Peki o cihaz şu an çalışmıyor mu?
Yok, cihaz çalışıyor ama
Cihaz çalışıyor.
nefes alamıyor. Hani cihazdan mı arıza başka bir şey mi anlayamadık.
Tamam, şöyle daha önce aspirasyon nasıl yapıldığı konusunda eğitim aldınız mı?
Aspirasyon yapılıyor. Aspirasyon yapmakta sıkıntı yok.
Yaptınız.
Yaptık, evet.
Yaptık. Herhangi bir şey geldi mi?
Yapmaya devam ediyorlar şu anda.
Herhangi bir şey geliyor mu?
Hayır, şu an hayır. Gelmiyor. Şu anda onu yapmaya çalışıyor. Ben de şimdi hastanın yanında değilim. Uzaktan arıyorum ben. Çünkü onlar aspireyle uğraşıyor. Yanında bir kişi var, aspireyle uğraşıyor.
Tamam, o zaman bana bir orada olan birinin numarasını verin ki yardımcı olalım biz de onlara.
Yani şu anda hani telefonu zaten versem açabilir mi durumda mı bilmiyorum. İstiyorsanız vereyim numarasını, arayın ama.
Ben alayım gene de biz bir deneyelim şansımıza hastanın iyiliği için.
5.
500. Tamam, ben bu numaradan ulaşacağım. Ambulansla yönlendirdim zaten, tamam. Siz de telefonunuzu meşgul etmeyin.
Tamam, teşekkür ederim.
Bir durumda sizi ararız. Geçmiş olsun.
Tamam, iyi günler.
Alo.
Alo. Hanımefendi merhabalar.
Efendim.
112 acil çağrı merkezinden sağlık personeliyim ben. Mahallesine bir ambulans yönlendirdik. Hastanız nefes alıp veremiyormuş galiba şu an.
Evet.
Tamam, şu an her ne müdahalesi yaptınız? Aspirasyon yaptınız mı hastaya?
Yaptım yaptım. Deminden beri yapıyorum.
Geleni var mı peki?
Neyi var mı?
Gelen var mı aspirasyon sonrası? Boğazının içinden geliyor mu bir şeyler?
Yok yok, pek gelmiyor. Pek gelmiyor.
Hiçbir şey gelmiyor. Tamam. Cihazı şu an takılı mı üzerinde?
Gelmiyor. Takılı ama ötüyor yani, hiç solunum görünmüyor.
Cihaz basıyor mu peki?
Oksijen görünmüyor. He?
Basabiliyor mu cihaz? Oksijen, hava alıp veriyor mu yani?
Hayır, bakıyorum yok.
Cihaz.
Bir şey yok, sıfır. Normalde orada değer oluyor. Şu an nefes alamıyor.
Evet. Şu an peki parmağında bir oksijen değerini gösteren bir şey var mı şu an?
Ha, bir saniye, bir saniye.
O kaç gösteriyor?
Bir saniye, baktım şu an.
Takın onu da. Tamam, cihazın üzerinde modlar olması gerekiyor. Ne yazıyor cihazın üzerinde?
Evet.
Hangi modda çalışıyor şu an cihaz?
Yani valla modunu bilmiyorum. Bunu doktor ayarlamıştı ama.
Doktor ayarladı, öyle kaldı. Tamam, oksijen seviyesini, oksijeni tüpten mi alıyor yoksa oksijen üreten bir makine mi var evinizde? Küçük, büyük bir makine.
Makine var, makine var.
Makine var.
Büyük. Hı hı.
Makinenin oksijen değeri kaçta şu an? Sonuna kadar çıkartın onu.
Artık sonuna kadar çıkardı.
Sonuna kadar açtınız onu da. Oksijen tüpü var mı peki evinizde? Tüp.
Var, o da var.
Tüp, tamam. Oksijenini tüpe bağlayın şimdi. Bir tane oksijen tüpünü getirin. Oksijen tüpünü hastanın yanına getirin. Oksijen tüpüne bağlayın hastayı. Makinedeki hortumu çıkartıp tüpe bağlayın.
Bir şey diyeceğim. Şu an oksijen 65 görünüyor.
Tamam, 65 gözüküyor. Tamam, şimdi şöyle yapıyoruz.
Nabız,
Evet, nabız.
oksijen düşüyor ama şu an 9'a düştü. Yani çok kötü zaten. Bilinci şu an kayboldu.
Tamam. Tamam.
Üşüyorum diyor.
Tamam, hasta tepki veriyor mu peki? Şu an hastanın bilinci açık mı? Gözleri açık mı hastanın?
Beni biliyor musun? Gözünü açtı şimdi.
Gözünü açtı. Gözünü açtı.
Ama üşüyorum diyor.
Tamam, süper. Tamam, üşüyor.
Titriyor şu an.
Tamam, bu normal. Şu anki değerlerinden dolayı. Hastanın şimdi başını yatağa hareketli mi?
Heh. Evet.
Ya başını yarı oturur pozisyona getirecek kadar yukarıya kaldırın hastanın başını.
Yukarı. Kaldırayım. Bir saniye.
Bu arada telefonu isterseniz hoparlörü alın, bir kenara koyun bunu yaparken.
Tamam, bir saniye. Heh. Alo.
Tamam, ben sizi duyuyorum. Siz önce yatağın başını kaldırın.
Kaldırdım, kaldırdım.
Tamam, süper. Şimdi oksijen tüpünü getirin hastanın yanına.
Bir cihaz var ama.
Cihazda var, tamam, cihazda problem yok. Oksijen tüpünüz var ve dolu ise hastanın yanında mı şu an tüpü?
Yanımda da.
Tamam. Cihaza bağlı olan oksijen hortumu var ya.
Evet. Onu
Onu çıkartıp oksijen tüpüne bağlayın ve sonuna kadar açın oksijenini. Diğer oksijen makinesini kapatabilirsiniz.
bu ara şey geliyor değil mi ambulans?
Ambulans yolda, ben size yardımcı olmak için aradım. Bağladınız mı oksijen tüpünü?
Şimdi, hortumu koydum. Atayım mı şimdi tüpü?
Tamam, tüpü şimdi sonuna kadar açın oksijenini. Ve o makinedeki oksijen bağlantısı var ya, normalde evde oksijen üreten makine.
Evet.
Onundaki kabloyu çıkartıp oksijen tüpüne takacağız şimdi. Yani öyle yaptınız.
Ha, öyle yaptım zaten, öyle yaptım.
Tamam, süpersiniz. Şimdi hastayı oturur pozisyonuna da getirdiniz, yarı oturur pozisyonda.
Getirdim.
Tamam, parmağındaki o oksijen ölçer sürekli olarak takılı kalsın. Peki bu parmağında...
Tamam, oksijen de
Tamam. Peki bu parmağındaki küçük bir şeyde mi ölçüyorsunuz yoksa büyük bir monitör var mı evde?
oksimetre var, oksimetre.
Pulse oksimetre ile ölçüyorsunuz.
Evet.
Nabzı şu an kaç hastanın?
Bir saniye şimdi daha baksın.
Tamam.
Buz gibi oldu bu ara.
Tamam, gözleri açık mı peki şu an? Açık gözleri. Tamam, süper. Sürekli onunla konuşun. Ambulans gelene kadar sürekli bilincini açık tutmaya çalışacağız şimdi. Tamam mı? Ben ambulans gelene kadar kapatmayacağım hatta.
Bu ara oksimetre de şey göstermiyor mu?
Oksimetre göstermiyor. Başka bir parmağında deneyin oksimetreyi.
Oksimetre hiçbir şey göstermiyor.
Oksimetre hiçbir şey göstermiyor mu? Tamam, şimdi hangi parmağındaysa diğer eline takın. Elini değiştirin şimdi oksimetrede. Sıcak olan eli hangisi daha sıcaksa ya da parmağı ona takabilirsiniz.
Göstermiyor. Ama hasta biraz daha kendine geldi gibi.
Biraz daha kendine geldi. Tamam, süper. Tamam, şimdi oksijen değerini bulmamız lazım. Biraz önce söylediğiniz değer muhtemelen doğru sonuç değildi. O yüzden şimdi hastanın hangi eli daha sıcaksa o pulse oksimetreyi ona takalım. Hangi parmağı daha sıcaksa, ayak parmakları sıcaksa ayak parmağına da takabiliriz.
Nefes alabiliyor musun? Ben de.
Tamam, sakin olun. Ambulans zaten üst caddenizde şimdi gelmek üzere. Çok az kaldı.
Ama nasıl indirecekler aşağıya?
Onlar arkadaşlar onu organize eder.
Oturamaz.
Siz onu düşünmeyin şimdi. Bilinci açık değil mi hala?
Bu ara oksimetre
Konuşuyor sizde. Gözleri açık yani, size tepki veriyor.
yeni, evet yeni gözlerini açtı.
Yeni gözlerini açtı. Süper. Tamam. Tamam, hiçbir şekilde şimdi hastayı tekrar ayırmayın aspirasyon yapmak için falan. Bekleyeceğiz şimdi ambulans ekibi girene kadar. Zaten üst caddenizdeler.
Aspire yapmayın mı? İyi misin?
Yapmayın, yapmayın. Yaptınız, yaptınız bir sefer ve hiçbir şey gelmedi. Doğru değil mi?
Yok, gelmedi.
Tamam, gelmediyse şu an yapacak hiçbir şey yok. Ambulans gelene kadar bekleyin.
Tamam, oksimetre bir şey göstermiyor.
Hala göstermiyor mu? Peki takılı olan parmağı çok mu soğuk?
Yok.
Elinizle hastanın parmaklarını ısıtmaya çalışın kendi elinizde, tamam mı? Hattan ayrılmayın, ben ambulans ekibiyle görüşeceğim. Kapatmayın telefonu. Alo. Gonca Hanım merhabalar. Şimdi gideceğiniz adresteki hasta yakınıyla görüşüyorum hala hattımda. Hasta trakeostomili aspirasyon yaptırdık, hiçbir şey gelmedi. Satürasyonları 60'lara kadar düştü. Bilinci hala açık ama konfüze olmaya başlıyor muhtemelen. Bilginiz olsun sizin de. Bilgi vermek için aradım. Kolay gelsin. Alo. Alo, duyabiliyor musunuz beni?
Evet, duyuyorum.
Tamam. Ambulans zaten şu an sokağa doğru girmek üzere, caddeye doğru girmek üzere bulunduğunuz yere. Görebildik mi peki oksijen değerini şu an?
Yok, bir saniye. Heh, bir saniye. Ha, oksijen 31, nabız 128. Şimdi okudum.
Oksijeni 31, nabız 128. Nefes alıp verir gibi göğsü inip kalkıyor mu?
Evet, evet.
Evet, göğsü inip kalkıyor.
Peki o boğazında takılı olan bir kanül var ya, cihazı bağladığınız bir kanül.
Evet.
O tam yerinde değil mi? Oynamamış, çıkmamış sağa sola doğru.
Yok yok, o yerinde. Hı hı.
O yerinde. Tamam, aspirasyon hortumunu siz hastanın o boğazından ne kadar ilerlettiniz? Kaç santim ilerletmişsinizdir ortalama?
Ya bayağı dibe kadar gittim.
Tamamını ilerlettiniz mi?
Tabii tabii onu ben yapıyorum, sürekli gidiyorum o işlemi.
Bayağı gittiniz ileriye doğru. Tamam, biliyorsunuz sürekli yaptınız.
Hiçbir şey tutmadı. Ağzını da boşalttım.
Hı hı.
Yani ağızdan da bir şey gelmedi ya.
Ağızdan da bir şey gelmedi.
Evet.
Tamam. Tamam hanımefendi. Ambulans zaten sokağa girdi. Kapıları açın. Şimdi arkadaşlar zaten yukarıya çıkacaklar, tamam mı? Ambulans şu an sokağa girdi.
Tamam, teşekkür ederim.
Uzun süre yatalak olan ve trakeostomili olup solunum cihazına bağlı olan bir hasta solunum sıkıntısı şikayetiyle bize ulaşmıştı. Solunum sıkıntısı olan ve özellikle böyle yatalak olup uzun yıllar yatağa bağımlı olan hastalarda trakeostomi kanülü olduklarında aslında hastaneden taburcu olurken bu kişileri bilgilendirdiklerini, hasta yakınlarını bilgilendirdiklerini biliyoruz. Onlar aslında birçok ilk yardım ya da o hastaya bakabilecek birçok şey olduğunu, o donanıma sahip olduklarını, o konuda eğitim aldıklarını biliyoruz. Hastaneden taburcu olmadan önce doktorlar cihazların ayarlarını yapıyor ve eve o şekilde gönderiyor. Ama bazen böyle acil durumlarda da cihazın ayarlarını yükseltmek gerekebiliyor. Ben de cihazlara hakim olduğum için, solunum cihazlarına hakim olduğum için hastayı o yönde yönlendirdim. Solunum sıkıntısını ortadan kaldırabilmek için de hastaya hem pozisyon verdirdik, hem aspirasyon yaptırdık, hem de biraz cihazın ayarlarını yükselterek hastanın daha rahat nefes alıp verebilmesini istedik. Aslında böyle solunum sıkıntısı olan vakalarda biz kendimiz nefessiz kaldığımız ya da nefesimizi tuttuğumuz o anki o duyguyu hissediyoruz. O duygunun ne kadar kötü bir duygu olduğunu biliyoruz. O yüzden solunum sıkıntısı durumunun hemen ortadan kalkması için telefonun diğer ucunda yaptırabilmemiz gereken ne varsa yaptırmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Sağlık operatörü tüm cihazlar adeta gözünün önündeymişçesine yaptırdığı müdahaleyle ambulans olay yerine ulaşana kadar hastanın daha rahat nefes almasını sağlıyor.